Merhaba arkadaşlar, bugün SanDisk USB flash bellek 32 10'a yanlış söyledim, pardon arkadaşlar. 16 GB'lık flash belleğin kutu açılımını yapacağız. İyi seyirler. Özellikleri 2.0 arkadaşlar. USB 2.0 böyle bir şey arkası. Evet, daha fazla lafı uzatmadan kutu açılışına geçelim. Bir saniye. Arkadaşlar kutuya zarar vermeden açalım. Bir saniye. Bir saniye arkadaş, biraz karanlık olacak. Arkadaşlar böyle şeffaf bir şeyin içinde gördüğünüz gibi. Açalım.
Evet, flash belleğimizi açtık. Video buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.